Tamam, elma hesabı açmaya karar verdik diyelim. Asıl soruya, yani hepimizin en çok merak ettiği konuya gelelim. Bu işin kaymağı ne? Garanti Bankası bu elma hesabına ne kadar faiz veriyor? Şimdi burada geleneksel vadeli hesap mantığını bir kenara bırakmanız lazım. Elma hesabının olayı paranızı 30 gün, 90 gün gibi uzun süreler boyunca kilitlemem ise. Bu hesap gecelik faiz sistemiyle çalışıyor. Yani paranız her gece sizin için çalışıyor. Garanti Bankası'nın açıkladığı mevcut oran yıllık brüt %10. Bakın, buradaki brüt kelimesi önemli. Bildiğiniz gibi Türkiye'de mevduat kazançlarından bir stopaj, yani vergi kesintisi yapılır. Bu %10'luk oranın üzerinden o an geçerli olan stopaj kesintisi yapılacak. Net faiz o kesintiden sonra elinize geçecek olan tutardır. Ama asıl güzellik şu. Bu faiz gecelik işliyor. Normal bir vadeli hesapta paranızı 32 günlüğüne bağlarsınız. 29. gün acil bir işiniz çıksa ve parayı çekmek zorunda kalsanız o 29 günün faizini alamazsınız. Faiz tamamen yanar. Elma hesabında ise böyle bir dert yok. Vadesiz hesabınızdaki paranın birazdan konuşacağımız alt limitin üzerinde kalan kısmı her gece bu yıllık brüt %10 oranı üzerinden, tabii ki günlük karşılığı neyse o kadar faiz kazanıyor. Sabah kalktığınızda hesabınıza o gecenin faiz kazancı yatmış oluyor. Ertesi gün paranın bir kısmını çektiniz diyelim. Hiç sorun değil. Kalan bakiye ne kadarsa o gecede o bakiye üzerinden faiz işlemeye devam eder. Bu sistem param kenarda dursun, belki aniden lazım olur, bu yüzden vadeye bağlayamıyorum diyen ama enflasyon karşısında da erimesin, hiç değilse 3-5 kuruş getirsin diye düşünenler için biçilmiş kaftan. Yıllık brüt %10 oranı piyasa koşullarına göre banka tarafından güncellenebilir. O yüzden hesabı açarken güncel oranı teyit etmekte her zaman fayda var. Ama çalışma mantığı bu. Para kilitlenmiyor, her gece tıkır tıkır kazanıyor.